Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzaktan eğitim kaldığı yerden devam ediyor Tonguç Akademi'de. Fonksiyonlarla ilgili uygulamalarla sizlerle birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, neler öğreneceğiz bugün? Grafiğin x ve y eksenini kestiği noktaları göreceğiz. Fonksiyonun pozitif, negatif, artan ve azalan olduğu aralıkları bulacağız. Ve fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerini bulup ortalama değişim hızını öğrendikten sonra bugünü artık sonlandırmış olacağız arkadaşlar. Ve bugünü de bitirdikten sonra artık inşallah haftaya parabole geçeceğiz. Peki hocam nereden söylüyorsun? Kafandan mı uyduruyorsun? Hayır arkadaşım, Tonguç Akademi her zaman gibi sana süper bir 2021 Ocak ayı takvimi hazırladı. Hemen yılın ilk gününü görüyorsun. Kitap okuma var. Zorlandığın konuyu tekrar et. Her şey düşünülmüş sizin için. Ve pazartesi günlerinin vazgeçilmezi ne arkadaşım? Pazartesi günlerinin vazgeçilmezi matematik dersinde sizlerle birlikteyiz. Ve arkadaşlar haftaya da parabole geçiyoruz. Bugün öğreneceğimiz konu AYT'de çok şık, çok güzel soruların sorulduğu bir konu. O yüzden arkadaşlar vakit kaybetmeden başlayacağız. Ama bir hafta nasıl geçti anlamadım. Ama iyi ki de geçti. Çünkü yine sizlerle birlikteyiz. Çünkü Cuma Elaslan yılın ilk dersine kral bir hoca ile başlıyor demiş. Cumacım o kral halkın güzelliğinden dolayı kraldır. Yoksa bizim bir krallığımız yok canım. Ne krallığı, estağfurullah. Şinda Dilmen nerelerdeydiniz hocam? Özlettiniz kendinizi demiş. Şindacığım çok teşekkür ederim. Çok uzaklarda değildik, buradaydık. Özlüyorsanız arkadaşlar 9. sınıf, 10. sınıf videolarını izleyin. Eksiklerinizi tamamlayın. Çünkü seneye mükemmel bir sınav sizi bekliyor. Takipte kalın. İnşallah bunları da halledeceğiz. Selamlar Samet hocam demiş. Mor kalpler akıyor. Gerçekten sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Geçen seneden beri birlikteliğimiz devam ediyor. İnşallah selamlar demiş. Herkes merhaba hocam demiş. Özledik hocam demiş. Arkadaşlar hepinize selamlar. Hepinize sevgiler. Artık başlayalım. Gerçekten de insanın sevdiğinin olması ve onları sevmesi çok güzel bir şey. Her zaman sevgi dolu olmak dileğiyle arkadaşlar diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Bu arada yine söylüyorum. Seviyorsunuz, sayıyorsunuz ama bu sizin güzelliğinizden. Biz de bu güzellikleri hak etmeye çalışacağız diyelim. Herkese hayırlı bir yayın olsun diyelim, başlayalım. Bir, fonksiyonun grafiğinin eksenleri kestiği noktalar. Arkadaşlar şimdi eksenleri kestiğim noktalar. Bak şimdi y eşittir fx eşittir 0 denkleminin kökleri fonksiyon grafiğinin x eksenini kestiği noktalardır. Hocam ne diyorsun sen? Bak ne diyorum biliyor musun? Y eşittir 0 dersem ben tabii ki de x eksenini kestiği noktaları bulurum. O zaman nedir arkadaşım? Sen y'ye 0 dersen işte bu x'e 0 noktaları ne olacak arkadaşım? Senin x eksenini kestiğin noktalar olacak. O zaman bir grafik varsa grafikte sen hemen x ekseninin üzerindeki Ne yapacaksın? Fonksiyonun kestiği noktalara bakacaksın. İşte fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar tabii ki de grafiğin x eksenini kestiği noktalar olacaktır. Ve sen de bunları pıt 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 bulacaksın. Ve aynı zamanda şöyle bir tabirim var, unutma. Bir fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktalar fonksiyonun sıfırlarıdır. Yani fx eşittir sıfır denklemini sağlayan x'ler benim fonksiyonumun sıfırlarıdır. Fonksiyonun sıfırları derse sen fonksiyonu sıfıra eşitleyeceksin. Bulduğun x'lere ne diyeceksin? Denklemin sıfırları, fonksiyonun sıfırları diyeceksin. Ya da grafik verildiyse sana hemen x eksenini kestiği noktalar senin için ne olacak? Senin için fonksiyonun sıfırları olacak. Birazdan örnek var, göreceksin. Y eksenini kestiği fx eğrisinin y eksenini kestiği noktayı bulmak acayip kolay. Çünkü yapacağın şey x'e sıfır vermek. Zaten sen biliyorsun ki x üzerinde y yoktur. Y üzerinde de x yoktur. O zaman zaten y'yi kestiği noktayı mesela şurada kesiyorsa arkadaşım, senin burayı bulman çok kolay. Çünkü x'e 0 vereceksin. Hop zaten mükemmel bir şekilde çıkacak. O zaman burada ne yapıyorsun? Y'yi bulmak için x'e 0 veriyorsun ve bu olayı da halletmiş oluyorsun. Bak şimdi bu sorular nasıl soruluyor? Böyle grafik üzerinde soruluyor. Bakın bu kısım AYT'nin önemli bir konusu. TYT'de yok. Yani fonksiyonlarla tek tük sorular soruluyor. Ama asıl AYT'de çok böyle ciks, çok böyle şekil şükür sorular geliyor. Ama bugünkü dersi anlarsam müthiş rahat ederim. Geçtim. Hemen bakalım ne diyor. Demiş ki arkadaşımız analitik geo'yu bitirdim. İlk izleyeceğim video demiş. Süpersin. Analitiğin devamı aslında bu. Sadece böyle yeni yeni tanımlar var. Onları da yapalım. Y eksenini kestiği noktaları soruyor. Arkadaşlar y eksenini kestiği nokta grafiğin zaten çok basit. Y'yi kestiği noktaya bakıyorum. Kestiği nokta y'yi 2'dir. Yalnız nokta diye sorduğu için bu nokta nedir biliyor musunuz? 0'a 2 noktasıdır. Y eksenini kestiğim nokta 0'a 2 noktasıdır. Peki fonksiyonun sıfırları nedir? Fonksiyonun sıfırları demek bir fonksiyonun grafikte x'i kestiği noktalardır. Bak ne var burada? Hop parantez. Eksi 3 var. Eksi 1 var. 2 var. 4 var. İşte bu adamların hepsi fonksiyonu x ekseninde keser. Ve arkadaşım önemli, burası çok önemli. <laughs> Oğlum çok önemli değil ya. Koray Zengin. Dur, dur şimdi çok önemli bir konu dedim. Adam oraya çok önemli yazmış. Bak ne olacak? F fonksiyonun sıfırları x eksenini kestiği noktalardır. X eksenini kestiği noktalar fonksiyonun sıfırlarıdır. Lütfen bundan sonra fonksiyonun sıfırları deyince far görmüş tavşan gibi bakmayın. Ne yapacaksın? Hemen x eksenini kestiği noktalara bakacaksın. Peki fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu aralıklar nedir? Bak fonksiyonun pozitif ve negatif olduğu. Bakın x'leri yerine koyarsın, fonksiyonun cevabı çıkar.
O zaman ben nereye bakacağım? Cevaplarım pozitif mi negatif mi ona bakacağım. Peki burada nasıl bir yöntem izleyeceğiz hocam? İşte fx'ler yani y'ler sıfırdan büyük olduğu yerlerde f fonksiyonu pozitiftir. Tabii ki de yani sıfırdan büyükse pozitiftir. Ne saçma cümle. Ama dikkat, asıl cümlenin meali geldi. Asıl açıklama kısmı geldi. Yani grafikte x ekseninin üstünde kalan kısımlar pozitiflerdir. Bak fx eşittir büyük sıfır diyorsam ben, sen ne yapacaksın? Grafikte x ekseninin üstünde kalan kısımları alacaksın. Aynısının tıpkısının tersi ne? Tersi de şu. Fx sıfırdan küçükse fonksiyon negatiftir. Yani grafikte x ekseninin altında kalan kısımda benim için fx küçüktür sıfırdır dedim. Bunu da unutmayacaksın arkadaşım. Bunu da halledeceksin dedik ve bu kısmı da bitirmiş olduk. Peki hocam bunlar nasıl sorulacak? Bak bunlar bu şekilde sorulur. Ama daha önemlisi bu şekilde sorulacak. Bak ne anlatıyorum sana? Şunu anlatıyorum. Çok iyi dinle şimdi burayı. F fonksiyonunun pozitif değerler aldığı aralıklar. Bak şimdi pozitif değer olduğunu açıklamalı anlatayım sana. Mesela şurada bir tane ya da negatif değeri. Şurada bir tane 3 diye bir x'im var. Bu x'i sen yerine koyuyorsun. Bak cevabın ne çıkıyor? Eksi bir şey çıkıyor. İşte arkadaşım x'in grafik dediğim şey x ekseninin altında kalan noktaların hepsinde ne olacak? Sen negatif değerler alacaksın. Ama nerede? Hangi x'lere karşılık bunu alacağım? İşte burada da önemli olan şey şu aralıkları gözünde iyi kestirmen. Bak böyle bir grafik varsa bu adam nereden geliyordur biliyor musun? Bu adam eksi sonsuzdan geliyordur. Ve x'in altındadır. Bana pozitifleri sorduğu için x'in üstündekilere bakıyorum. X'in üstüne bu adam eksi 5 ile 2 arasında çıkıyor. O zaman şuraya değil de şuraya yazayım. Eksi 5 ile 2 aralığında bu adam x'in üzerinde ve bitmiyor. 6'yı geçtikten sonra bakın kollar yukarıya gidiyormuş. O zaman birleşim 6 ile sonsuz diyorum. İşte bu kadar. Burayı çok iyi anlamam lazım. Ne var burada çünkü? Bak burada şu var arkadaşım. Hemen söylüyorum bir daha. Eksi 5 ile 2 arasında ben x'in üstündeyim. 6 ile sonsuza kadar da ben yine x'in üstündeyim. Adam bu düzgün bir şekilde gidiyor demek istemiş burada. Burada bıraktığı için. Geldim. Negatif aralıklar ne? Negatif aralıklarda x'in altında kalanlar. Burada nasıl yukarı doğru gidiyorsa burada da bu adam eksilerden geldi. Eksilerden geldiyse arkadaşım o zaman eksi sonsuzla eksi 5'e kadar olan aralıkta bu adam nedir? Negatiftir arkadaşım. Bir de nerede negatiftir? Bak birleşim 2 ile 6 arası bu adam x ekseninin altında kalıyor ve o zaman da ne olacak? Buralarda da 2 ile 6 arasında da bu adam negatiftir dedim. Şimdi çok güzel cevaplar geldi. Ezel Ünal 2 ile 6 arası demiş. Eksi 5, eksi sonsuzda eksi 5'i unutmuş. Çok süper. Yalnız çok iyi bir soru geldi. Melike Çiçek demiş ki hocam kapalı aralık değil mi? Şimdi Melikeciğim bak bu pozitif negatif demek. Pozitif negatif demek ne demek? Senin eksi aldığın artı aldığın değerler demek. Biraz önce söylemiştik. Mesela 2'ye bakarsan F2 nedir? 0'dır. Peki 0 pozitif mi negatif mi? 0 pozitif de değil negatif de değil. O zaman ben bunları nasıl kapalı yapabilirim? Zaten sonsuzlar kapalı olmaz. İşte bunlar da kapalı olmaz. Çünkü kapalı olursa onlar sıfırlar demektir. O yüzden negatif aralık pozitif aralıklarda sen kapalı değil açık yaparsın dedim. Ve bu güzel soruya da cevap vermiş olduk. Ve teşekkür ediyoruz Melike'ye de. Geçtik. Şimdi buraları yaptım. Bundan yana sıkıntı yok. Demiş ki hocam açık aralığı nasıl anlayacağız demiş. Açık arkadaşlar hepten açık olmalı zaten. Bakın burayı sanırım yorum geç geldi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bakın burayı çok önemli. Burayı unutmayın. Burada yine söylüyorum. Bu noktalar sıfır olduğu için burada açık aralık olacak. Nasıl anlayacağız hocam? Tabii ki de buralar sıfırları sağladığı için kapalı olmayacak. Pozitif negatifte kapalılık yok. Pozitif negatifte kapalılık yok dedim geçtim. Bakın bana sorular nasıl olacak peki? Şöyle sorulacak. Eksi 2. F eksi 2 sıfırdan büyük mü küçük mü? Hemen eksi 2'ye gelip bakıyorum. Çünkü burada eksi 5 olduğuna göre burası 0 olduğuna göre. Tabii ki de değerim nedir? Pozitiftir. Doğru. Geldim buraya. F4 nedir? 4 şurada bir yerdedir. Tabii ki de grafikte eksilere düşüyor. Bana büyük demiş. Hayır büyük değil. F4 nedir arkadaşım? F4 küçüktür 0. Şimdi geldim en kral soruya. Burası çok önemli arkadaşım. Burası çok önemli. Neresi çok önemli? O da şurası. F1 bölü 2. Bakın şurada bir yerdedir. F1 bölü 2 şurada bir yerdedir. Yanlışlıkla aşağı gittik. F1 bölü 2 artılardadır. Geldim buraya. F eksi 1 bölü 2 yine artılardadır. İki tane artının çarpımı artıdır. Ama bana ne diyor? Küçük diyor. Yanlış. Ne diyeceğiz? F1 bölü 2 çarpı F eksi 1 bölü 2 nedir? Büyüktür 0 diyeceğim. Ben bunları nereden bilebilirdim? İstersen buradan da okuyabilirdim. Bak ne diyor? F eksi 2. F eksi 2 buraya gelir. Nedir bu? Pozitif. Evet pozitif. Geldim buraya F4. F4 nedir? Bak negatif aralıkta. O zaman negatif olacak. Geçtim. F1 bölü 2 nedir? Bak 1 bölü 2 burada.
Eksi 1 bölü 2 nerede? O da burada. O zaman ne oldu? X de pozitif. Pozitif ve pozitif çarpımı pozitiftir dedim. Geçtim arkadaşlar ve burayı da halletmiş olduk. Pozitif negatifler yani eksiyle artılar. Yine söylüyorum x ekseni üzerinde ekseni kesen noktaların pozitifliği negatifliği yoktur dedim. Geçtim. Artı artı eşit eşit değildir eksi demiş. Evet arkadaşlar buraya zaten hayır dedim. Cevabı da ben yazdım. Büyüktür 0 dedim. Bir sıkıntı yok. Parabol zor mu hocam demişler. Arkadaşlar haftaya öyle bir parabol anlatacağız ki kesinlikle ve kesinlikle herkes hayran kalacak. Diyecekler ki arkadaşlarını diyecekler ki Tonguç Akademi'deki parabolü dinle, çok iyi anlattı hoca diyecekler. O yüzden emin olun parabol zor diye düşünmeyin. Haftaya müthiş bir anlatım yapmış olacağız. Arkadaşlar bu kısımları bitirdik. Hemen devam edelim. Bakalım artan azalan kısmına geçtik. İşte o pozitif mi negatif mi mevzuları burada geçiyor arkadaşlar. Pozitif mi negatif mi mevzuları burada geçiyor. Artan ve azalan fonksiyonlar. Bir fonksiyonun x değerleri arttıkça fx artıyorsa artandır. Bu ne ya hocam? Şöyle x1 küçükse x2'den ve bu değerler yani x2 x1'den büyük bir değerse ve burada da fx1'e ve fx2'ye bakacaksın sen. O zaman fx2 daha büyükse x1'den senin x'lerin artarken y'lerin de artıyor demektir. X'ler artarken r'ler de artıyorsa o zaman ne olacak arkadaşım? Kesinlikle ve kesinlikle bu fonksiyon artan bir fonksiyon olacaktır. Hemen geliyorum buraya. Bir fonksiyonun x değeri arttıkça fx azalıyorsa yani x1 küçüktür x2 yani x2 büyükse x1'den sen ne yapıyorsun hemen? Bunları fonksiyonun yerine koyuyorsun. Fonksiyonun yerine koyduğunda arkadaşım çok dikkat et şimdi. Bak x2 büyürken ama cevabı küçülüyor. Yani cevaplar küçülüyor. O zaman ne diyorum ben de? Bu adam azalıyordur dedim. Bak hocam formüller çok karışıyor. Formül yok ki arkadaşım burada. Bak formül yok. Sadece bilgi. Bak çok net anlatıyoruz. Bam bam bam. Her şeyi süper bir şekilde anlattık. Hiçbir sıkıntı yok. Bak biraz önce ne dedik? Artı pozitif negatiflerde x'in altı üstü dedik. Burada ne diyoruz? X'ler arttıkça y'ler de artacak ya da x'ler azaldıkça ne yapacak arkadaşım? Y'ler, x'ler arttıkça y'ler azalırsa bu da azalan fonksiyon olacak. Şimdi burayı çok dikkatli dinleyin. Fx'in artan veya azalan olduğu aralıkları bulmak için fonksiyonda grafiklerde soldan sağa doğru inceleriz. Bak sol neresi? Bu taraf. Soldan sağa doğru incelersin. Peki nasıl incelersin? Şöyle. Bakın bir fonksiyon varsa şöyle gidiyorsa arkadaşım sen soldan bu adamı tutacaksın. Bak soldan tuttun.
Elini hiç kaldırmadan ne yapıyor bu adam? Oo, göklere gitti. İşte bu adam artandır abi. Bak bu adam artandır. Ya da şöyle söyleyeyim sana. Bak burada bir x1 değeri var. Bunun x1'in değeri burada, görüyor musun? Devam ediyorum. Daha büyük bir x2 değeri aldım. Bak x2'nin cevabı daha büyük oldu. İşte x'ler artarken y'ler de artıyor. Bu ne demektir? Artan fonksiyon demektir. Peki arkadaşım bir tane de doğrusal gösterelim. Bir tane fonksiyonum var. Hop böyle bir tane fonksiyon. Ne oldu? Doğrusal fonksiyon azaldı. Şimdi dikkat et. Bak ağzından kaçtı. Azaldı dedim. Nasıl arkadaşım? Çok dikkat et. Hemen bunun soldan, bak ne yazıyor burada? Soldan sağa doğru bakacağım. Soldan tuttum. Elim nereye gidiyor? Aşağı gidiyor. Elin aşağı gidiyorsa arkadaşım bu azalandır. Bak elin aşağı gidiyorsa azalandır. O zaman arkadaşım <laughs> bu arada avucum kaşındı ya. Bir yerden para mı gelecek, ne olacak? Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşım çok dikkatli izle. Peki hocam anlamı ne bunun? Anlamı şu arkadaşım. Şurada bir tane x1 var. Bak x1'in değeri ne? Burada bir tane y1. Bak şuradan da bir x2 alalım. X2'nin cevabı ne? Y2. Baksana arkadaşım x'lerim büyüyor ama y'lerim küçülüyor. O zaman ne oldu? X'ler artarken y'ler azalıyorsa işte bu negatiftir dedik. Geçtik. Pardon özür dilerim, negatif diyorum. Azalandır dedim. Geçtim. Burada unutmaman gerekeni hemen bir kere daha söylüyorum. Grafiklerde sen elini soldan koyacaksın. Böyle elin yükseliyorsa artandır. Böyle azalıyorsa azalandır dedim. Geçtim. Bak sorular çok basit. Hemen söylüyorum. Geçiyorum. Ne diyor burada? F fonksiyonunun artan olduğu aralıklar. Bak elimi soldan koyuyorum arkadaşım. Soldan elimi koydum. Hocam nerede bunun sonu? Yok, sonu yok. Bak eksi sonsuzdan geliyor. Elim hep yukarıda. Elim hep yukarıda. Hop durdum. Bak durdum. Bak durdum. İşte sen ne diyorsun? O zaman diyorsun ki eksi sonsuzla eksi 3 kapalı aralığında, bu arada tabii ki de burası açık olacak. Kapalı aralığında bu adam artandır. Bakın arkadaşım. <laughs> Damla Baş demiş ki hocam sol eliniz kaşındı, paranız gidecek. Olsun be dostum, param önemli bu devirde. Önemli olan iyilik, güzellik. Önemli olan derslerimizde, işlerimizde başarı. Bak şimdi arkadaşım. Bak burayı unutma. Burayı unutma. Bir daha söylüyorum. Sen elini soldan koydun. Elin yükseldi, buraya geldi. Zirveye çıktın. Durdun. Birazdan aşağı iniyorsun, görüyorsun. O zaman burası var. Bekle. Devam ediyorum. Elim solda, buradayım şu an. Bak el ne oldu? Hop aşağı indi. Nereye kadar indi? Eksi 1'e kadar indi. Nereden? Eksi 3'ten. Bakın eksi 3 ile Eksi 1 aralığında bu adam azalandır. Devam ediyorum. Bak elimi koydum. Soldan devam ediyorum. Hoba, arttım. Buraya kadar geldim. Birleşim. Neredeyim şu an? Eksi 1'deyim ve 4'teyim dedim. Kapattım. Çünkü burada da arttım ben. Devam ettim. Zirveye ulaştım. Bitmedi. Buradan da ne yapıyorsun? Aşağı kadar geliyorsun. Peki arkadaşım, hocam burada niye sonsuz aldık? Burada durduk. Çünkü adam burada durmuş. Bak burada değer vermiş, kapatmış olayı. Kim peki burası? 4 ile, bakın 4 ile 8 arasında da, 4 ile 8 arasında da bu adam ne yapıyor? Azalıyor dedim ve 8'i de kapattım. İşte arkadaşlar, burası arkadaşlar, burada artıyor mu azalıyor mu mevzusunda, hocam kapalı mı açık mı mevzusunda arkadaşlar genellikle kitaplarımızın hepsi bu kısmı kapalı verirler. O yüzden biz de kapalı olarak söylüyoruz. Bu kısımda bir kez daha söylüyorum. Artan azalan fonksiyonlarda kesinlikle ve kesinlikle ne olacak arkadaşım? Artan azalanlarda hep kapalı diye gösterirler. O yüzden biz de kapalı olarak vermiş olduk. Bu kısmı da halletmiş olduk arkadaşlar. Burayı da bitirmiş olduk. Genellikle dediğim gibi buraları kapalı verirler. Siz de kapalı alırsınız dedim. Bazı kaynaklar açık alıyor, bazı kaynaklar kapalı alıyor. Çok da sıkıntı yok. Bakın bunu daha çok sormazlar. Bakın burayı sorgulamazlar. Sana genelde aralık sorarlar. Sen de aralıktan cevap verirsin. Zaten sorguladıkları kısım burası değildir. Haberin olsun. Şimdi maksimum minimum kısmına geçtim. Çok kolay bir mevzu. Hemen hızlıca anlatıp bitireceğim. F fonksiyonunun fx görüntülerinin dikkat, yani y'lere bakıyorsun. En büyüğüne, yani cevapların, fx'in cevaplarının en büyük olduğuna değere ben maksimum değer. Biliyorsunuz ki bakın tanım, değer, yani f'in görüntüleri burada, yani y'ler. O zaman sana maksimum değeri de sorarsa sen ne yapacaksın? Hemen y'lerin en büyüğüne bakacaksın. Peki geldim geri. Peki maksimum noktası nedir arkadaşım? Maksimum noktası da nedir biliyor musun? Maksimum noktası da buradaki noktadır. Mesela y'si diyelim ki 5 ya. O zaman onun x'i de diyelim ki 3. İşte 3'e 5 noktası senin maksimum noktandır. Yani zirvedeki en yüksek noktandır. Bakın şurada bakıyorsun. Buradaki işte senin noktan nedir? Bak 3'e hop 5. İşte bu noktanın en maksimum değer derse değeri 5'tir. Maksimum değerin 5'tir. Ama maksimum noktası derse nokta zaten nedir? X'i ve Y'si olan kısımdır dedim, geçtim. Peki fx'in görüntülerinin en küçüğüne ne diyeceğiz? Tabii ki de minimum değer. Bu noktaya da minimum nokta diyeceğim. Bak uzatmıyorum. Hemen örnekte gösteriyorum. Olayı iyi anla.
Diyor ki f fonksiyonu maksimum değeri. İlk önce bir f'i inceleyelim. Soldan başladım. Bak hop geldim, azaldım, arttım, burada durdum. Buradan başladım, buraya kadar geldim. Buralarda artan, burada azaldı, burada yine arttı. Beni artan azalan ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şey şu. Burada ben en yüksek nereye çıktım? Bakın en yüksek burada çıktım arkadaşlar. Hatta şuraya çizgi çekerler genelde en yüksek orası olduğuna dair. O zaman maksimum değeri nedir? Bakın maksimum değerim 3'tür. Nereden anladık hocam? Genellikle buraya çizgi çekerler. Ben çizgi çekmeyi unutmuşum. Çünkü buradan sonra yeri düşüş vardır. Orada düzlendim diye. O zaman maksimum değerim 3'tür. Peki noktam neresi? Bakın bu nokta. Y'lerin üzerinde x var mıydı? Yoktu. Bu nokta neydi? 0'a 3 noktasıydı. Burayı hallettim. Zelal Ağacan, Melike Çiçek 3 demişler. Aferin, süpersiniz. Peki geldim minimum değerlere. Bakın minimumda bu adam buradan geldi, böyle gitti, böyle geldi. Yalnız en küçük ne oldu? Eksi 3 oldu. O zaman minimum değerim nedir? Eksi 3'tür. Dikkat, dikkat, dikkat. Beyaz diye bir arkadaşımız eksi 3 demiş. Şahet Alesel de herhalde yine güzel bir dostumuz. O da eksi 3 demiş. Yalnız benim merak ettiğim şey şu. Acaba minimum noktası nedir noktası? Acaba noktaya cevap verirsek ne diyeceğiz? İşte noktaya da cevabım şu olacak. Bu nokta kimse? Bu nokta kim arkadaşım? Eksi 6'ya eksi 3 noktasıdır. Bunu da unutma. X'e eksi 6, Y'si eksi 3 noktasıdır. Nokta olduğu için sıralı ikili şeklinde gösterdik. Ve burayı da bitirmiş olduk. Kübra Albayrak eksi 6'ya eksi 3 dedi. Merak ettiğim cevap buydu. Kübra da verdi. Teşekkür ettik dedik ve geçtik. Arkadaşlar artık son kısımdayım. Son bir dakikada da güzel bir şekilde bir sorum var. İki sorum var. Onları da anlatıp ondan sonra dersimi bitiriyorum. Ortalama değişim hızı diye bir şey var. Fizik dersinde de görmüşsünüzdür. Bu kısmı çok uzatmayacağım. Çok basit bir formül var. Sorular böyle problem şeklinde geliyor ama lagaluga geç. Bir cismin birim zamanda meydana gelen değişimlere artış olur, azalış olur, sabitlik olur. Biz bunlara ortalama değişim hızı diyoruz. Birim zamanda yani 3 ile 5 arasında, eksi 2 ile 8 arasında neredeyse artık biz buna değişim hızı diyoruz. Ortalama değişim hızı, kısaca ODH diyoruz. Ne yapıyoruz peki burada? Delta Y'ler yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Delta X'ler yapıyoruz. Delta ne demek hocam? Şu demek, Y'leri çıkartıyorsun. Y2 eksi Y1. Kimden başladıysam orada da X'leri de çıkartıyorum. Ve de burada da X2 eksi X1 yapıyorum. Hocam bu eğim değil mi? Aferin sana. Bak buna eğim diyenler mükemmel. Neden? Çünkü doğrusal fonksiyonların herhangi bir aralıktaki ortalama değişim hızı sabittir. Yani 3 ile 5 arası mı? 7 ile 10 orası mı? Benim için fark etmez. Ben doğrusalsam her yerde benim ortalama değişim hızım aynıdır ve sabittir. Mesela 5'tir, 10'dur, 100'dür. Ve doğrunun eğimine eşittir. Zaten bu neydi? Eğimdi. Yalnız bu şekil Bu şekil eğri ise, şöyle bir şeyse, sana şu noktalar arasını soruyorsa sen hemen bir kesen yapıyorsun. Eğri grafiklerde herhangi bir aralıkta ortalama değişim hızı sorulursa, ortalama değişim hızı sorulursa biz kesenin eğimine bakacağız. O da nedir arkadaşım? Şuradaki aralıktır. O kesenin eğimine bakacağız. Yine aynı şeyi yapacağız. Hiç dert etmeyin. Yine y2 eksi y1, x2 eksi x1 yapacağız. Bak bu bir doğru mu? Bu bir doğru. Bu bir parabol mü? Evet, haftaya daha ayrıntılı göstereceğim. Parabol. O yüzden arkadaşım, bakın doğruda da fark etmiyor. Sen hemen ne yapacaksın? Ortalama değişim hızı eşittir delta y bölü delta x. O da nedir? Hemen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bak, f2 eksi f5. Hocam 5'ten niye başlamadın? Fark etmez arkadaşım. Hangi x'ten istiyorsan, hangi y'den istiyorsan ondan başlıyorsun. Tek sıkıntı var. Kimle başladıysan aşağıda da onunla başlaman lazım. Hemen yerine koyuyorum. F2'yi bakıyorsun. 2 koyarsam 2 kere 2 4. 3 çıktı 1 eksi. 5 koyarsan 2 kere 5 10. 3 çıktı 7 bölü aşağısı ne oldu? 2 eksi 5'ten dolayı eksi 3 oldu. Yukarısı eksi 6. Yukarısı eksi 6. Aşağısı ne oldu? Eksi 3 oldu. O zaman benim neymiş? Eğimim. Bak benim neymiş arkadaşım? Ortalama değişim hızım 2'ymiş. Hocam sen keko musun? <laughs> Ya öyle bir şey demezsiniz de. Ya hocam niye kekoluk yapıyoruz biz? Bu doğrusal fonksiyon değil mi? Evet. Eğim benim için neydi eğim? Benim için eğim zaten ortalama değişim hızıydı. Bak 2'yi buldum. Gördün mü? İşte bu. Bunu unutmayacaksın arkadaşım. Hemen 2 diyen Serengül Erdoğan ve Hacer Kübra Albayrak 2 demişler. Hemen bakıyorum başka erkek arkadaşımız var mı? Ali Can Yılmaz da demiş ki 2 demiş. Süpersiniz. Hemen o zaman şu kesene bakalım bir de. Ne olacak? Burada da yine 2 ile 5 arası diyor. Hemen ne yapacaksın biliyor musun dostum? Hemen ne yapacaksın? F2 eksi F5. Bak yine aynı muhabbet. 2 eksi 5. Hemen 2'yi yerine koyuyorsun. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım 8. 3 çıktı 5. Eksi 5'i koyuyorsun. 5 kere 5 25. 2 ile çarptım 50. 3 çıktı 47. Bölü aşağısı zaten neydi? 2 eksi 5'ti. Yukarıya bakıyorsun eksi 42. Aşağıya bakıyorsun eksi 3. Bunlar birbirini götürdü. Ne oldu cevabın? 14 oldu. Bak bu da nedir? Delta x bölü delta y bölü delta x'tir arkadaşım. Y'leri çıkartıyorsun, x'leri çıkartıyorsun. Olup bitiyor. Hemen bakıyorum. Baran Demirkıran ve de bayan arkadaşlardan da Gamze Aslan canlı değil demiş. Onu da okumuş olduk. Hemen bir de kim var bakalım? Kübra Albayrak'ı bir kere daha okumuştuk. Deniz Kurkut da Ceren Erhan da 14 demişler. Süper. Son soruma geldim arkadaşlar. Bitirdim artık. Bakın bir eğri vermişler. Ortalama değişim hızı nedir? Burada net bir şekilde söylüyorum bakın. Ortalama değişim hızı budur. Bak ortalama değişim hızı bunun eğimidir.
Bak burası kaçtır? 5. Burası kaçtır? 15. Bak şekillerde hıp hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bana eğim soruyor. Bakın eğimim benim tanjantım büyük mü sıfırdan? Evet, o zaman eksi olacak. Karşısı 15. Komşusu 5. Cevap ne olacak? Bunun cevabı 3'tür ama hatta şuraya artı 3 yazalım. Ama ne olacak benim eğimim? Eğim eşittir eksi 3 olacak. Neden? Çünkü eksi. Hocam bu ne ya? Nereden yaptın? Bak ne demiştim ben sana? Ben sana demiştim ki kesenin eğimidir demiştim. Eğrilerde kesenin eğimidir demiştim. Bunu unutmuyorsun. Kesenin eğimine eşitti. Kesen de bu iki noktada 3 ile 8 arasındaki noktalarda kesen buydu. O zaman hemen ne diyorum arkadaşım bak. Bir de sana öbür yolla yapayım. F3 eksi F8 bölü 3 eksi 8. F3 ne arkadaşım? 22. Peki 8 ne? 7 bölü aşağısı ne? 3 eksi 8 var burada. Hemen yukarısı 15. Aşağısı da eksi 5. O zaman cevabın ne oldu? Cevabın yine eksi 3 oldu. Bak pratiklikler, cinlikler, çakallıklar hepsi var mı? Var. Neler öğrendik? Hepsi, her şeyi öğrendik. Uzatmayalım artık. Her şeyi öğrendik. Güzel bir şekilde de bu soruyu bitirdik ve mükemmel bir şekilde dersimiz de bitti arkadaşlar. Hemen ödevimizi verelim ve bitirelim. Ödevimiz arkadaşlar fonksiyonda uygulamalar. Fonksiyondaki uygulama kısmını bitirdim. Zaten çok kısa bir konuydu. Sonra parabole geçiyorum. 113'ten 120'ye kadar ödeviniz arkadaşlar. Bu soruyu da çok güzel bir şekilde bitirdik. Yayına katılan Bahadır Bey eksi 3 demiş. Alican teşekkürler. Çağrı Sarıkaya teşekkürler. Melda Ayça, Baran Demirkıran, Kaan Çelik. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Yayın artık bitti. Güzel bir soruyu size bıraktım. Yayına katılanlar cevap da verin bakalım. Like butonunu da kırmayı unutmayın. Herkese hayırlı çalışmalar, güzel çalışmalar. O zaman ne diyoruz? Haftaya görüşürüz.